Kabızlığı gidermenin yolları. Kabızlık her yaşta insanı etkileyen ve oldukça sık rastlanan bir sindirim sorunudur. En rahatsız edici belirtisi tuvalete çıkma zorluğu olan kabızlık, ayrıca şişkin bir karına, iştah kaybına, ağız kokusuna, depresyona, aknelere ve ağız ülserine neden olabilir. Kabızlığın başlıca nedenleri dengesiz beslenme, yeterli su içmeme, düzensiz tuvalete çıkma alışkanlığı, hareketsiz yaşam tarzı, karın kaslarının güçsüz olması, hemoroid, stres ve bazı ilaçların kullanımıdır. Neyse ki sindirim sisteminizi yeniden düzenli çalıştıracak doğal tedaviler bulunuyor. Bu videoda onlardan bazılarını ele alacağız. 1. Su. Bol su içmek sindirimi kolaylaştırır. Sindirim sistemi besin maddelerini alabilmek ve atıkları sistemde rahatça taşıyabilmek için suya ihtiyaç duyar. Bu nedenle gün içinde susuz kalmamaya dikkat edin. Susuzluğunuzu sadece su ile giderin. Şekerli ve gazlı içecekler yarardan çok zarar verecektir. 2. Zeytinyağı. Saf zeytinyağı kabızlık tedavilerinde sıkça kullanılan bir besindir. Sindirim sistemini rahatlatan zeytinyağı bağırsakları harekete geçirir. Düzenli kullanımla kabızlığı gidermede birebirdir. Sabahları aç karnına bir yemek kaşığı zeytinyağı içtiğinizde gün içinde etkisini göstermeye başlayacaktır. 3. Limon suyu. Limon suyu da içerdiği sitrik asitle sindirim sistemini hızlandırarak kabızlığı giderir. Ayrıca sitrik asit toksinleri ve bağırsak duvarına yapışan sindirilmemiş maddeleri atmaya yardımcı olur. Bir bardak ılık suya yarım limonu sıkın. İsterseniz içine tatlandırmak için birkaç damla bal ekleyin. Sabah aç karnına için. Sonuç alana kadar birkaç gün bu kürü tekrarlayın. 4. Erik kurusu ve suyu. Erik kurusu lif yönünden zengindir. Ayrıca bedende geç çözülen sorbitol adlı bir karbonhidrat içerir. Lifler ve sorbitol sindirim sisteminde ilerlerken suyu emer ve atık maddelerin yumuşamasını sağlar. Bir bardak kuru erik suyu veya 3 adet kuru erik yeterli olacaktır. Daha fazla lif ve sorbitol almak gaz, şişkinlik ve ishale neden olabilir. 5. Rezene çayı. Rezene, hazımsızlık, şişkinlik, kabızlık ve huzursuz bağırsak sendromuna iyi gelen özelliğe sahiptir. Rezene çayı kalın bağırsakta sertleşerek vücutta atılması zor bir hale gelmiş olan dışkıyı yumuşatır ve daha kolay çıkmasını sağlar. Özellikle yemeklerden sonra içilen rezene çayı hazımsızlığı ve şişkinliği önleyecektir.
6. İncir. İncir lif yönünden zengin, müsil etkisi olan bir meyvedir. Kronik kabızlık çeken herkes diyetine incir eklemelidir. Kabızlık tedavisinde hem yaş hem kuru incir kullanılabilir. Eğer yaş incir tüketiyorsanız üstündeki kabuğuyla yemeye özen gösterin. En çok kalsiyum ve lif kabuk kısmında bulunmaktadır. 7. Keten tohumu ve yağı. Keten tohumu tıbbi faydalarının yanı sıra bol miktarda lif ve omega 3 yağ asitleri içerir. Doğal müsil etkisi olan keten tohumu kabızlığı gidermek için kullanılır. Bir yemek kaşığı keten tohumunu suya atıp 3 saat kadar bekleyin. Gece yatmadan önce bu suyu için. Sabah bağırsaklarınız çok daha iyi çalışacaktır. Buna alternatif olarak keten tohumunu kahve değirmeninde öğüttükten sonra soğuk yemeklerde, yoğurda ve salatalara serperek yiyebilirsiniz. Ayrıca keten tohumu yağı da kabızlığı gidermede etkilidir. Bağırsakların iç çeperini kaplayan bu yağ atık maddelerin geçişini kolaylaştırır. Bu yağı portakal suyuyla karıştırarak lezzetli ve hazırlaması kolay bir kür elde edebilirsiniz. Bir bardak portakal suyuna bir yemek kaşığı keten yağı ekleyin. Sabahları kahvaltıdan önce için. 4-5 saat içinde etkisini göstermeye başlayacaktır. Ayrıca bu karışıma sıktığınız portakalın posasından bir miktar ekleyerek lif ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. 8. Magnezyum içeren gıdalar. Magnezyum, mide ve bağırsak hareketlerinin düzgün çalışması için gerekli bir mineraldir. Bilimsel çalışmalarda en çok kabızlık çeken kişilerin günlük diyetinde yeterli magnezyumu almadığı ortaya çıkmıştır. Düzenli alınan magnezyum, dışkının su tutarak yumuşamasını ve rahat ilerlemesini sağlar. Ispanak gibi yeşil yapraklı sebzeler, kuru yemişler, baklagiller ve balık magnezyum yönünden zengin gıdalardandır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.